Herkese merhaba sevgili YouTube severler. Ben Bekar Genç. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'ın 1. bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi GTA San Andreas GTA oyunlarının arasında en çok tutan 3. veya 2. oyun GTA 5'ten sonra. Benim gözümde en iyi oyun GTA San Andreas. Çok sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Bu arada sesini biraz kısalım. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bir süredir ortalıkta yoktum. Biraz işlerle meşguldüm. En son Crime Scene Simulator videosunda GTA San Andreas'a başlayacağımı söylemiştim arkadaşlar. Fakat sürekli çöktüğü için çekememiştim ama şimdi bugüne nasip oldu.
I'm a veterano, ese no joke. What the shit?
Arkadaşlar size birkaç <clears throat> gelişmeden bahsedeceğim. Benim bildiğiniz gibi bir arabam var.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Nissan Sunny X Salon 91 model. En son motor kontroldeydi. Motor sonuçları çıktı arkadaşlar. Hemen size ne olduğunu söyleyeyim. Egzoz manifoldu ortadan ikiye yarılmış. Conta yanmış. Sonra piston yatakları çizilmiş. O zarar görmüş.
Man, I need some tips this week.
Onlar değiştiriliyor. Ve motor üst kapağı şu anda taşlanıyor. Herhangi bir kaçak yok. Sadece taşlanıyor ve subaplar değişiyor arkadaşlar. Onun haricinde piston ve
What's happening?
Hey, man, where the weed at?
yataklar sağlam.
Have you been to Rusty Brown?
Man, don't be running.
Gömleği de sağlam. Onlar değişiyor. Buraları geçelim.
You want to drive? Yeah, that's cool.
Öyle arkadaşlar.
I miss you these 5.
En yakın zamanda arabanın da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Şuradaki repliği dinlemem lazım. Big Smoke'un.
Ballers, drive by, incoming.
Bakın bayılıyorum bu repliğe.
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man.
<laughs> Motherfucker my car.
It's too crazy round here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
<coughs> Her neyse.
Follow my lead.
Şu anda dediğim gibi araba tamirde. Umarım bugün salı akşamı saat şu anda 2. Tam 2. Şu anda cuma günü çıkması gerekiyor. O şekilde söylendi. Ustalar öyle dedi. Bu arada şu sıkıncı... Lan dur.
Take back some, huh, CJ?
Evet.
Yeah.
Bu arada Mion'u biliyorsunuz, Migros'un alt kuruluşu, kozmetik ürünleri satan mağazası arkadaşlar. Babalar Günü indirimi vardı. Cumartesi günü. Oradan bol bol tıraş köpüğü aldım. Farklı farklı. Arko'nun mentollü olanını, Arko'nun kömürlü olanı, ikisi bir arada olanı. Proraso'nun iki tane küçük tüp tıraş köpüğünden aldım. Birisi sandal ağaç ve shea özlü. Diğeri okaliptüslü ve mentollü. İki tane küçük 50 litrelik, çok şık duruyor, güzel duruyor böyle.
Biliyorsunuz Proraso gayet böyle şık bir marka. Logosu falan, görünüşü çok güzel. Ondan aldım. 75 lira.
Shit, the Ballas car's onto us.
Normalde 130 lira ama 75 liraya düşmüş.
Split up.
Arko'nun tıraş jelleri de 220 liradan 75 liraya düşmüş.
Keep up, motherfucker.
Bir de Gillette'in kırmızı tüpünden aldım. İki tane de Kaptan Old Spice'ın duş jelini aldım.
You just a liability, CJ.
Onları da gayet ucuz aldım.
Why you bother coming back?
Normalde 200-300 liralık jeller fakat ben 99 liraya aldım iki tane. Bir de deodorant aldım. Old Spice'ın Night Panther diye.
Don't you know what road rage is?
Çok güzel kokuyor arkadaşlar. O da 75 liraya aldım onu da. Ve hepsinin tarihlerine 2-3 yıl var. Ben ilk başta tarihleri geçmişse diye düşünüyorum ama değil. Yani gerçekten efsane bir indirim. Muhtemelen zararına satmışlardır. Onların denemesi gelecek ve bir gelişme daha var. Küçük bir gelişme. Razorus.com'dan Proraso'nun bütün tıraş sabunlarını aldım.
You pushing me straight back into the game, right, dog?
Sandal ağaçlı,
Wasn't this bad before you left?
yeşil çay ve yulaf özlü ve mentollü olanından aldım.
East Coast got you all thinned out, home.
Yani beyaz, kırmızı, daha doğrusu bordo ve
You asking?
öbürü ne renkli? Yeşil. Koyu yeşil renkli olan sabunlarından bahsediyorum. Onlardan aldım. Onların denemesi gelecek, tıraş videosu ve Ustura da gelecek. Sonra Big Flex 3'üm var. Big Flex Hybrid 4 5 var. Onların denemeleri gelecek. Sonra araba olduğu zaman arabanın videoları gelecek. İnceleme, sürüş falan. Onlar gelecek.
I got with them motherfuckers, though.
Evet, şu anlık oyunla devam ediyoruz arkadaşlar.
Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So
Evet. Hemen ikinci videomuza ikinci görevimize başlayalım. Hemen CJ'nin evine girelim arkadaşlarım. Şu anda sakalı uzatıyorum. Tersten Tıraş isimli birisi bana söylemişti çeker misin? Ben de tamam olur çekerim ama sakal uzatıyorum 2-3 haftalığına demiştim. Şu anda sakallarım ortalama bıyıkla çeneyi biraz uzun bıraktım bir hafta.
My stomach is
Çünkü oralar biraz az çıkıyor bende.
this piece of shit.
Yanaklarım ve altıma göre yoğun değil. O yüzden oraları
Low.
Hey, thought I'd explain some shit.
biraz uzun bıraktım.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here.
2 hafta 10, 15, 16, 10, 17 günlük.
Grove Street families ain't big no more.
Bugün salı 17 günlük diyelim.
Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove.
Normalde 16 ama 17 diyelim salı diye.
Now we so busy, Set-Tripping, Ballas and Vagos have taken over.
Şu anda çenem ve bıyığım 17 günlük, yan taraflarda 10
So watch yourself out there.
Yeah, I hear you.
günlük.
Thanks for the heads up.
Don't mention it.
Böyle 2 hafta daha uzatmayı düşünüyorum ama şu anda sakallarım çok beni rahatsız etmeye başladı. Bilmiyorum. Belki bu hafta sonu tıraş videosu gelebilir.
Hem yeni gelen tıraş malzemelerimizi de inceleriz. İlk önce Proraso'nun çok övülen
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, it's good to see you back.
sandal ağaçlı olanını denemek istiyorum.
No homie love?
Aslında
No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga.
köpüğünden bir baktım ama kokusunu tam anlayamadım.
My bad.
Kokusu hiç yani böyle
What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
söylendiği gibi yoğun bir koku değil.
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man.
Hani videolarını izledim.
Shit is beautiful. Teach the owner a lesson.
Millet şey diyor böyle hani çok yoğun bir kokusu var böyle
Fucking with Grove Street. You down?
I'm always down.
odunumsu falan ama ben öyle bir koku alamadım. Daha çok böyle tatlı bir ağaç kokusu aldım. Odun kokusu değil yani böyle ıslak ağacın bir kokusu vardır arkadaşlar.
Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Bilir misiniz? Ona benzer bir koku var. Böyle hafif çimenimsi ama çimen değil. Böyle tatlı bir de bir baharatlı tatlı bir koku.
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Ama bu kokular o kadar az geliyor ki burnunuz hafif tıkalı olursa kokuyu alamazsınız.
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. Man, the way I let that old fool in my head.
Yani gerçekten çok enteresan derecede az bir kokusu var.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got 5 minutes?
Belki köpüğü böyledir.
I be cutting you like a DJ.
Hani bilmiyorum.
So when you running off again?
Denemek için hani yüzüme de sıktım.
I'm not.
Acaba biraz köpürmesi falan mı lazım?
I'm thinking of staying.
Why?
Böyle bir ovuşturdum.
My family, the homies is here.
You were always here, fool.
Kokusu daha çok gitti. Enteresan bir şekilde. Hani orijinal mi değil mi?
Yeah, but now I'm back.
Hop in, CJ.
Bilmiyorum. Belki de sahtedir. Bilemedim arkadaşlar. Bu arada arabayı tam yerleş... Ben de bayağıdır GTA San Andreas oynamıyorum. Video için dinlerim.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
Her neyse arkadaşlar.
You still a buster to me.
Bu şekilde.
Yeah, okay. Thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
Ama mentollü olanı o kadar güzel, o kadar yoğun kokuyor ki anlatamam. Bir de böyle bir ferahlık hissi veriyor. Yüzünüzü hafiften böyle yakıyor ama çok tatlı bir yakma.
Sit down, son.
Rahatlamaktan hani
I can do all the modern styles too.
yani canınızı yakmayan güzel bir sıcaklığı, böyle bir ferahlatma hissi var. Sanki böyle hani mentollü bir şey sakız çiğnersiniz sonra nefes alırsınız ya, böyle bir soğuk yer ama canınızı yakmaz.
I think Beverly would have approved.
Böyle sizi rahatsız etmez. Öyle bir koku. Ay yanlışlıkla tekrar bastım. Öyle bir koku arkadaşlar. Öyle bir his. Onu çok beğendim. Yani bilmiyorum.
Tell Big Smoke he needs a cut.
Sanırım sabunu daha yoğun olur diye tahmin ediyorum. Sandal ağaçlı olanı çok merak ediyorum. Ve yulaf özlü olanı da çok merak ediyorum.
Shit. I told you he was crazy.
Okaliptüs ve mentol zaten klasik.
Man, you jacked up.
Onun da ferahlama hissini merak ediyorum sadece.
Man, what's this?
Çünkü o köpüğü ferahlattıysa o daha çok ferahlatır diye tahmin ediyorum.
Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, CJ.
Neyse.
I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business.
Evet. Şu anda ikinci görevimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım. Evet.
<coughs> Hemen gidelim. Zıplayalım. Pizzacıya gelelim. Evet.
Chewy crust or sweaty crust, your choice, sir.
Çöz diyor. Kıtır mı istersin?
We stack 'em high.
Yoksa yumuşak mı istersin diye soruyor. Tam anlayamadım ama sanırım öyle bir şey dedi. Crispy dedi çünkü kıtır anlamında bir şey söyledi. Evet, şu adamın silahını alacağım. Niye gelmedi bu arada bu?
This pizza parlor's no pushover.
Şöyle hemen yere düşelim. Bu arada bu dövüş tekniğini Enter tuşuyla yapıyorsunuz arkadaşlar. Aklınız olsun. Şundan bahsediyorum. Enter'lı oluyor bu. Bunu muhtemelen ilk kez oynadığınız zaman bilmiyorsunuzdur ama öyle bir dövüş tekniği de var.
What you waiting for, fool? Take you back to the Grove, motherfucker.
Normalde bu oyunda bizim kickbox, Muay Thai falan var. Onları öğrendikten sonra Enter'la öğretiyor fakat ilk baştaki bu tekniği öğretmiyor. Buradaki gym'den sanırım normal boksu öğreniyorsunuz. Kickbox'u da başka bir yerde öğretiyorlar. Sanırım o bir şehir var, hatırlayamıyorum o şehirde. Hani gazino falan var. Kumar büyük şehir yani. Orada öğretiyorlar. Neyse.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too.
Devam edelim.
Later, homie.
Tipe bak. Kilotlu çorap giymiş. Evet arkadaşlar, son bir görev daha yapıp videomuzu bitirelim. Çok uzun olması istemiyorum. Şu anda önümde kronometre var.
Come on, fat boy.
Ne kadar olduğunu buradan görüyorum.
Come on, fat boy. Fat boy, look at who's here.
Şu anda 11 dakika olmuş sanırım. Biraz geç açtım ama 11 dakika diye tahmin ediyorum.
The genius, spreading the funk sauce.
Evet.
Base yourself like a chicken, jump in the oven. Roast funk, y'all.
Max Payne serisine de devam edeceğiz.
Yeah, roast funk, we gonna roast your ass.
Sanırım onu yarın çekmeyi düşünüyorum. Daha sonra Max Payne 2'ye de başlayacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Pardon, dur. Arabayı oraya park edeceğim.
Get in, nigga. The warm embrace of romance.
<laughs> Binsene zenci. Evet, bindim zenci. <clears throat> Ve indim. Evet, buraları biliyoruz.
You go get him, and I'll keep the engine running.
Uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Buraları geçiyorum çünkü muhtemelen çoğunuz GTA San Andreas'ı biliyorsunuz. O yüzden o ara sahnelerle sizi sıkmak istemiyorum. Zaten amaç daha çok sohbet etmek ve oyun oynamak. Hikaye odaklı değil. Hikaye odaklı olsaydı arkadaşlar bu kadar çok konuşmazdım. Ve kendim hakkında veya yaptığım şeyler hakkında size bir şeyler anlatmazdım. Direkt oynar geçerdim. Fakat burası öyle bir kanal değil arkadaşlar.
Come on, let's cruise the Ballas territory.
Öyle bir şey beklemeyin. Yani yanlış anlamayın. Çok büyük bir kanal olsak bile, mesela 1 milyon 2 milyon abonemiz olsa bile ben kalkıp istifimi bozmam. Sessiz sessiz oyun oynamam. Yine aynı şekilde konuşmam. Şuradan gideceğim. Bu arada 10 abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Söylemeyi unuttum. Video başından beridir.
Evet, şuradan hemen dönüşümüzü atalım.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Burayı boyalıyor. Hemen şuraları boyayalım. Ya.
Come on!
O sıfır canım kaldı. Sıfır canım. Kaç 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 kaç. Ballaslardan bahsediyor. Ya. Hayır ya. Hayır ya. Nefret ediyorum arkadaşlar bu şeyden. Nefret ediyorum. Neyse, videomuz bir tık daha uzun olsun artık. Yapacak bir şey yok. 13 dakika olmuş. Olsun, önemli değil. 20 dakika olsun ama daha eğlenceli, bol sohbetli olsun. Arkadaşlar, bu arada videomuzu izleyip like atmayan, yorum yapmayan arkadaşlarımız var. Yani like atıp yorum yapmanız hoş olur. Yani sonuçta like atmak zor bir şey değil. Sadece tuş var. O tuşa dokunuyorsunuz.
It's a revolution out there, and quite frankly, it's time to start chopping off some heads.
Bu kadar. Yoruma da sadece herhangi bir şey merhaba yazsanız dahi olur.
I'd rather be dead than ignorant. Learn from me. I know what I'm talking about.
Veya video fikri varsa aklınızda. Ben elimden geldiğince çekmeye çalışırım arkadaşlar. Motivasyona biraz da ihtiyacım var açıkçası. Ama en önemlisi disiplin.
Anyone who doesn't think this is the very best music
Acaba buraları önceden grafiklesek ne olur? Herhalde oyun siler otomatik. Bu arada bir kamyona göre baya hızlı gidiyor arkadaşlar.
The real life fictional drama.
Oyunun muhtemelen en hızlı kamyonu bu olabilir. Baya hızlı bir kamyon. Evet, tekrardan hızlı hızlı geçelim hemen üstün sürüş yeteneklerimle.
Beat down, chump.
Hemen gidelim. Şöyle radyomuzu da kapatalım. Bu arada GTA San Andreas'in radyosu gerçekten mükemmel. Çok güzel şarkılar var. 90'ların en iyi parçaları var. Hadi of, tekte geldim. Evet, arkadakileri hemen boyayalım tekrardan arkadaşlar.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Polis de bizi yani tam zamanında yakaladı. Arkada pusu ibneler. Ve tabi Zenci Mahallesi normal. Bu arada oyunda tek siyahi polis
Come on, let's cruise in the bar.
bu neydi adı hatırlayamadım ama bir tane bıyıklı bir tane polis var yani. Bu şey polis şefi miydi? Polis amiri miydi neydi biliyorsunuz.
For those who really know what it takes to be beautiful, Herr Gruber's Spa.
Tenpenny, Tenpenny. Heh, Tenpenny. Bir tek polis, siyahi polis o.
After running residential facilities in Germany, Switzerland, and then Brazil for many years, the renowned German beautician, scientist, and disciplinarian has come to San Andreas.
Neden NPC polisler acaba siyahi yok içinde hiç mesela? Onu ben çok merak ediyorum. Neden koymamışlar acaba?
At Herr Spa, you'll be taken to a whole new level.
Acaba ırkçılıkla ilişkilendirecek ucubeler olduğu için mi? Ya başka bir şey. Çünkü bildiğiniz gibi ırkçı orospu çocukları var.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Ucubeler. Nefret ediyorum onlardan. Neyse devam edelim. Çok konulara girmek istemiyorum arkadaşlar. Bunlar biraz hassas konular. Bunlar mı bağlı çekiyor. Onlar seni ezeli düşmanların. Tamam. What the fuck?
What the fuck?
Bu ne amına koyayım diyor aslında ama siktir.
Get that fool!
Şu aptalı indir diyor yani.
Run away, fool.
Kaç git aptal diyor. CJ. Bir yumruk çakalım. Combo.
You gonna hate this.
Bundan nefret edeceksin diyor.
You want this to get uglier?
Evet. <coughs> Hemen çıkalım. Bu arada benim bu oyundaki en sevdiğim minibüs bu. Bu minibüsü çok seviyorum arkadaşlar. Nedense görüntüsü hoşuma gidiyor. Evet, hemen çıkalım. Sevgili arkadaşlar. Bekar genç seven sevgili arkadaşlarım. Evet. Şunu da hemen indirelim. Evet, şurada bir şey gördüm sanki ama.
Carl, quick, get in!
Geliyorum.
Oh,
Şunları da sprey boyayla
it's the best you got.
en iyi şeyin bu mu yani en iyi becerim bu mu diyor. Silahını alalım. Sonraki bölümlerde işimize yarayacak sevgili dostlar.
Get us back to the hood, CJ.
They say living in Los Santos is the equivalent of smoking a pack a day.
Hemen.
If that's the case, then I want a choice in the matter. So I chose Redwood.
Şuradan bir yerden kırılıyordu bu.
I used to sell my body for drug money on the streets.
Sanırım tam şuradan ama arabayla kıramadım.
Now I've cleaned up and have a wife and go to church, and I owe it all to Redwood cigarettes.
Sanırım kamyonla falan kırılıyor. İtfaiyeyle kırılıyordu bildiğiniz gibi son End of the Line bölümünde.
Sometimes when I get really stressed out, I beat my children.
Evet.
Anything I can lay my hands on.
Buyur Sweet Bey.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
Şimdi Sweet bize bira parası verecek.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
Bu kendine bira falan alırsın diyor.
I'll catch up with you.
Eyvallah. Bakalım ne kadar bira parası verdi. 200 dolarlık bira parası. Güzel. Evet. 200 dolara sanırım 1994 yılında bira fabrikası kurabilirsin. <laughs> Zaten bira ucuz bir şey Amerika'da.
Sorry.
Yani rahat 50 kasa falan gelir herhalde. Sen de başka yaslanacak yer mi bulamadın ya? Neyse bakalım telefona, sonra videomuzu sonlandıralım.
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Evet.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just a bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town.
Evet.
That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, Bitch.
Hey, man, watch out.
Bu konuşmayla, bu telefon konuşmasıyla birlikte şehirlerde neden çıkışların olmadığını anlamış oluyoruz. Çıkmamıza izin vermiyorlar. Evet, oyunumuzu kaydedip videomuzu sonlandıralım sevgili arkadaşlar. Evet. Önceki videodan kalma. Buraya kaydedelim. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.